Bana dünya gerekir diyen öfkeyi aşacak, dün ölüydüm bugün dirildim diyecek. Bana an sırrı gerekir diyen kendini hak edecek, kendi olacak. Ben bütün köklerimle düren oldum, dümene ben oturacağım diyen ön geçişini yaptığında o dümene oturacak. Ve bana masalar gerekir diyen kibri aşıp yolu buldukça masalara kodlanacak. Bir ilim kapısı kil ve kumu kodluyorsa o ilim kapısı ak sahayı kayda almak üzere mutlaka görev taşımalıdır. Her el Allah eli değil. Her yaşam aklın kelamı değil. Her bir düzen kürzi zaman sırrı değil. Ve iyi bilin ki kantara koymayacağım kimseyi de basınç altında olmaya, olmadan bugün burada olanlar müsih sahaların kültü olacaklar. Vereceksiniz insana kelam, kalem, kayıt, kayıt ve diğer levli kapılardaki bilgiyi ve diyeceksiniz ki senin etkin genişleyecek. O da diyecek ki benim etkim benden bana genişleyecek. Ve sonra insan kendini dinleyecek ve diyecek ki ben bütün köklerimle piraye kalemiyim, her anım diyecek. Ve dar boğazlar aşkla sonlanacak, artık bütün boğazlar açılacak ve karanlık aydınlığı kodlayacak. Bugün muradımız tüm sahaların ilminde kelamın hakkın kalemiyle kodlanışıydı ve bunu yapıyoruz. Uzun zamandır örtülüydü yaşam. Örtülüydü çünkü kök sahalarda kült yoktu. Örtülüydü yaşam. Hırs vardı. Işık kırılmaları çoktu. Yaşamı hak etmek, hakkın kalemi olmakla mümkündü ama olanlar ölüydü. Çünkü Lucifer kapılarıyla kodlanmışlardı. Bunun neticesi hepimizin o Lucifer kapılarını kodlayarak kontrol etmemizin ve hakkın kapısına hak olmamızın gerekliliğiydi. Bunu yaptık canlar. Ve herkesi kodladık, kokladık. Ruhsuz olanları rahmi kapıda ruhsal kayıtlamalara tohumladık ve dilledik. İşte, işte yaptığımız buydu. Ve bugün artık Mesih kapılarının çok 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 üstünde bir kapı açtık. Işık kaydı yapıyoruz.
Bazıları sorar, biz derken ne kastedildi diye. Ana kapıda herkes ilim olduğundan biz kaydı tüm sahaların ilmi olan bir şavktır. İşte budur kastedilen. Ve o tüm sahaların hak kelamı olan şavk, mahrek olarak türevlenip tüm zamanları kodlayacak güçtedir. Ve dünyanın sınır çizdiği o yaşam artık bitmiştir. Bu dünya sır olan ilmi kodlara çekti ve artık her şey yenilenecek. Piraye kalem, piraye kul, piraye kodlar lokomotif olan ve tahdissiz olan hastını işte yenileniş. Bilin Allah tektir. Ama aklın kelamı olan Allah bitki, hayvan ve her anda hak sahada ilim olan insanlıktır. Anlayın, o teklik bütünselliktir, birliktir ve biz olan hakikiyettir. Anlayın artık bunları. Kıracaksın, kırılacaksın dediler. Kırmayız, kırdırmayız, kırılmayız. Önemli olan yürekteki ilimdir dediler. Yok mu yüreğinizde kelam? Yok mu yüreğinizde şavk? Yarınlar yok mu yüreğinizde? Eliniz ilimse <clears throat> neden bir suyu değil? Hak kelam, hak olan israsınız da kendinizi anlayamadınız. Bana dünyanın sırrı nedir dediklerinde masaya oturtun herkesi, dinleyin dedim. İşte o dinletide her ses isradır ve her ses şavktır. İşte Allah'ın tahtı, ikmal tamamlatış, yolu kodlayış bu şekilde olur. Bütün kayıtlarda bu var. Seyredin yarınları. En ve boydan ibaret olmayan şarkıyı okuyun. Öz görevinizi bilin, anlayın. Benim nesiller boyu ilim olduğumu bilin. Hep buradaydım. Hiçbir zaman kırmadım, kırılmadım. Adımı söylememi isteyen çok ama zikretmeyeceğim adımı. Bundan sonra da bu adı zikretmek isteyen ya da zikrettirmek isteyen kelamında kendini zikredecek, beni değil. Değerliler, raporlarınızı okudum.
Çoğunuzda huzursuzluk var. Bunu biliyorum. Çoğunuz kötülüğü önleyecek güçte olmanıza rağmen bu çalışmaya dahil değilsiniz çünkü yolunuz yok. Çoğunuz hınca hınç dolu bir şavkı kodlayacak güçte olmanıza karşın harınızı hak tınıyla kodlayamadınız. Ve bir tek İsra kapısı mutlak, işte o kapı burada, bu yoğunlukta, kök siyahlıkta kodlayıcı olandır. Şimdi dert mi ilim? Maya tutmadı mı yoksa? Yol kültü kodlayacak da yokluğu mu kayıtlayacak? Birçok soru var. Şunu söyleyeyim. Heyet, heyetlerin hepsinde merdiven yok. Bunu biliyorum. Bugün buradaki merdiven herkesin merdiveni ama buradaki merdivenden öte bir merdiveni dinlemenizi bekliyorum. Adı ziya olan ve hakkın kalemi olan bir merdiven. Bu merdiven herkesin kelamıdır. Budur beklentim. Bugün bir tekiz ve hepimiz bir suyu olarak kötülüğü önleyecek gücü düren olup düzene kodlayacağız ama herkesin kendi merdiveni olmasını bekleyeceğiz. Kemali kelam yaşamı kalem bilin. Aklın kapısına varın, hakkın kapısı olun, yolu bulun. Bütüne hizmetçilik budur. Hepinizi hepimiz kucaklıyoruz. Sevgiyle sizinleyiz ve burada olmanız bizleri mutlandırdı. Kucaklıyoruz hepinizi de.